Evet dostlarım, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg mobile videosu ile karşınızdayız. Bugün sezon 19 RP yüzlemeye geldim. Oo, oğlum çok çok güzel lan. Silahın desenine bakar mısın abi? Oğlum nasıl, ne kadar güzel olmuş. Coca-Cola. Coca-Cola tarzı bir reklam gibi tarzı olmamış mı? Böceklerin kraliçesi. Hadi bakalım. Mini 14. Sırtında Mini 14. Burada da çantayla kask var. Çok güzel. Bir sürü karınca büyük ihtimalle bunlar. Hepsi karıncaya benziyor böyle. Bunlar da böceklerin kraliçesiyle kralı büyük ihtimal. Aa da hepsi düştü. Drop'u böyle sakin almaya gidersek artık. Oyun neye döndü? Aç bakalım dostum. Oğlum çok güzel başlangıç videosunu yapmışlar. Ben gerçekten bu kadar beklemiyordum. Birden başlayalım. Pas yükselt diyor. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Elite pas var. 1800 UC'ye. 600 UC'ye de normal ama büyük bir ara verdim. Oynamayı bırakmıştım. Hatta şuradan görebilirsiniz. 33'te bıraktığım oldu. Bir de hiç şey yapmadan oynamadan oyunu öyle bıraktığım oldu. Ama bu kaçıncı sezona kadar böyle gösteriyor. Ben genellikle her şeyi yükselttim. Oynamadığım, hiç oyuna girmediğim, bak 1-2 yazdıkları hiç oyuna girmediğim sezonlar olmuştur. Neyse burayı geç. Şuradan arkadaşlar kaç UC biliyor musun? 10.000 UC vererek tam bunu alarak 5 paket diyor. 5'li bu paketi alarak 10.000 UC vererek RP'yi yüzleyebiliriz. Tam buraya kadar getirebiliriz. Ondan sonra o UC'yi geri alabiliriz. Bedavaya Royal Pass açılım. Sandık nasıl bedavaya açıyorsunuz, alıyorsunuz, beleşe açıyorsunuz sandık parçacığı toplayarak. Burada da aynı şekilde bir kere şu şeylere bakmak istiyorum. Ne oldu oğlum?
He. Bir kere şu şeylere bakmak istiyorum da. Yükseltelim değil mi artık arkadaşlar? Yükseltelim. Gel bakalım babana. Elit Pass açıyorum arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Oğlum daha güzelleşti lan bu. Hoşuma gitti. 26 ile ilerliyoruz. Hadi bakalım. Ne diyor burada? Yok, istemem. Şimdi şöyle ufak ufaktan şey yapacağız. Bunları bir alalım. UC olsun ya. İstemem dedim ama. Bahçe gözlemcisi seti. Çok güzel gözüküyor ama ağaç arkasında falan çok belli eder. Bunu TikToker'ler falan daha çok kullanabilir. Bu kalp de duvara yapıştı. Eğlence parkında falan kullanılır büyük ihtimal. Bu emojiyi falan bakmak istiyorum. Hepsini al, tamam diyorum. Tamam. Tamam. Bundan çık. Sonra yapacağım onu. Sonra bakacağız onlara. Şu seti çok beğendim. Ama bunu biliyor musunuz? Gerçekten TikToker'ler ya da öyle video çeken arkadaşlar, onlar daha çok kullanır. Bunu güzel ama ha. Gerçekten çok güzel. Çanta da fena durmuyor. Mini 14'ü yakından bakmak istiyorum ya. Şu Mini 14'e yakından. Abi çok böyle tatlı bir şey olmuş gerçekten. Hoşuma gitti demesem yalan olur. Kafasındaki, ben size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bak. Çoğu oyuncular bunu böyle oynayacak. Kafasındakini takacak, altına da böyle daracık bir set giyecek. Öyle kullanacaklar bunu. Neyse, hayırlısı. Buna bakalım. Bunu da 10 RP'de vermen de ne bileyim yani, pubg Mobile. Şaşırtıyorsun gerçekten. Ama güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Devam. UC'ler veriyor buradan. Buradan pubg Mobile 5 RP rozet kuponu veriyor. Burada avatar şeyini veriyor. Ondan sonra bundan bende vardı. Bundan bende var. Başka bir yerden, başka bir sezonda mı ne vermişti hatırlamıyorum ama kas göstericisi bende vardı zaten önceden. Ondan sonra neler gelmiş? UC, bunlar düşüş izi şeyleri zaten. Çerçeve bakayım. Çerçeve işte o kadar da fena değil yani. Uçak güzelmiş bak. Uçağı beğendim. Her sezon böyle cıvık cıvık renkler yapıyorlar ama bu sezon güzel yapmışlar. Beğendim. Gerçekten yalan söylememe gerek yok. Paraşüt de işte zaten bedavaya veriyor. Çanta benim işte dikkatimi çekti. Gerçekten çanta güzel. Ondan sonra bakalım daha neler veriyor. Kalp kırıklığı, bunu duvara resim olarak şey yapabiliyoruz. Uçak buradaymış zaten.
45'te UMP deseni veriyor. UMP deseni de tırt. Yani pek fazla beğenmedim. Açık konuşacağım arkadaşlar. Öyle diğer YouTuber'ların söylediği gibi o amma güzelmiş falan demem. Benim hoşuma gittiyse ben gerçekten alınır mı alınmaz mı diye sorarsam ona göre bakarım yani. Bu da fena değilmiş arkadaşlar. Bir de bunun ölüm mesajı olsaydı daha da güzel olurdu gerçekten. <clears throat> Bu set hiç hoşuma gitmedi. Yok. Öyle bir sade bir set olmuş. Saç şeyi gelmiş. Sakal da gelmiş. Saçla sakal birlikte mi ne? Saçla sakal birlikte mi yoksa ayrı ayrı mı böyle? Karakter değiştir. E işte tatlı bir saç. Güzel bir saç. Fena değil. Bende birkaç tane daha saç şeyim var. Neyse ilerleyelim. Kask güzelmiş ha. Arkadaşlar el bombası buradaymış. Kaskı da 70'te veriyor. 80'de de bu emojiyi veriyor. PUBG Mobile bizi bir kıza mı çevirmeye çalışıyor? Ne yapıyorsun be abi? Ben anlamadım gerçekten. Böyle miyavsi, böyle kızsal şeyler daha çok yapıyorsun. Gerçekten biraz da böyle erkek sokak tarzı giyim elbiseleri yapsan fena olmazdı gerçekten. Ben stilistin olsaydım ben daha çok o AKM'ye bakar mısın? Gerçekten bu AKM efsane. Harbiden efsane. AKM'yi çok beğendim gerçekten. Sadece bu AKM için alınır yani bu Royal Pass, biliyor musun? Bir de bu yükseltilebilir olsaydı harbiden alınır yani. Şu an var ya bu görüntü sanki yükseltilebilir. Bir de böyle o yapraklar falan şeyler biraz böyle oynuyor olsaydı var ya harbiden alınır yani. Yok, emojiyi beğenmedim. Avatar zaten kullanmıyorum. Kendi resmimi tercih ederim. Ondan sonra UC muc derken 100 RP seti bu arkadaşlar. 100 RP seti bu. Erkek olan modeli bu. Kız olan modeli de bu. Siz hangisini alacaksınız? Yorumlara bunu belirtin. Hangisini almamı tavsiye edersiniz? Böyle söyleyeyim. Ben şu an kararsız kaldım. Bu biraz böyle karıncaya, şeye, böceğe benziyor zaten. Böcekler ne? Böcek generali diyor seti. Bu da böcekler kraliçesi seti. Siz hangisini almak isterdiniz? Ya da ben hangisini alayım? Hangisini tercih ettirirsiniz? Bana bunu yorumları böyle yağmur gibi böyle yorum atarsanız çok sevinirim. Gerçekten şu an kararsız kaldım. İkisi de birbirinden güzel. Hoşuma gitti. Yalan söylemiyorum arkadaşlar. Alınır mı? Alınır kardeşlerim. Bu sezon Royal Pass alınır. Güzel şeyler var. Sırf sadece şu AKM'nin güzelliğine bakar mısın? Allah aşkına bu AKM için sadece ben bu Royal Pass'ı alırım yani. Bir de burada söylediğim gibi 10.000 UC yatırarak Royal Pass'ı yüzleyebilirsiniz. Artı 600 UC'nizi alırsınız. Artı 10.000 UC'nizi geri alırsınız. Ömür boyunca Royal Pass beleş. Nasıl? Bence çok güzel arkadaşlar. Bunu da alalım. Beleş Royal Pass olacak arkadaşlar. Bence alınır yani. Ben sizin yerinizde olsam alırım. Tavsiye ediyorum kardeşlerim. Neyse arkadaşlar, buraları aldık. Burada görevlerimiz var. Bilmem neylerimiz var. Bunlara bakarız daha zaten. Buradan dans emojileri verdi. Royal Pass puanına göre verebiliriz. Sezon 12, sezon 13, sezon 11. Bu bende yok mesela. Bunu alabilirim. Bu bende yok ama istemem. Bu var bende. Bu var bende. Çoğu var, çoğu yok. Buna gerek yok. Buna da gerek yok. Bu olabilir. Arkadaşlar çoğu şeyler burada gelmiş. Gerçekten şu saçı bak, en çok bu saçı beğeniyordum zaten. Bunun gelmesi çok güzel olmuş. Büyük ihtimal bunu alabilirim. Ondan sonra bunlar için bu sandıkları biriktirmek değmez yani. Bende var zaten ya. Neyse arkadaşlar. Aa, burada da güzel şeyler var. Demek Thompson'ı buradan alacağız. Motora bak. Motor da çok güzel. Ben bu motoru almak istiyorum biliyor musun? Ama 500 de buna ne bileyim. Olabilir yani. Olmayabilir. Bilmiyorum. Bakılır. Şuradan şöyle bakacağız. Motor bu oluyor arkadaşlar. Motor güzel. Motor alınır. Motora değer diyebilirim hatta. Bir de Thompson. Thompson da güzel. Bendeki daha güzel diyebilirim. Neyse. O da sizin kararınıza kalmış kardeşlerim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like bırakmayı ve yorum atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.